Merhaba, ben Gizem Redif. Ege Üniversitesi'nde Bilgisayar Mühendisliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. Açıkçası bu bölüme çok da farkındalığım yüksek olarak gelmedim. Zamanında iyi bir sıralama yaptım, tıp istemiyordum ve geriye sanki sadece bilgisayar mühendisliği kalıyor gibiydi. Bu nedenle bu bölüme geldiğimde açıkçası hiçbir fikrim yoktu. Ne yapılır, ne hangi alanda ilerlenir, ne gibi yetkinliklere sahip olmak gerekir. Bu nedenle okurken aynı zamanda hangi alanlar var, ben neler yapabilirim, nelere yönelebilirim bunları keşfetmem gerekiyordu. Zamanında web developerlıkla ilgilendim, oyun geliştirdim, uygulama geliştirmeyle ilgilendim. Ama hiçbiri benim dikkatimi çekmedi. Ve açıkçası zamanla ben acaba bu bölüme uygun değil miyim diye düşünmeye bile başladım. Ta ki veriyle ilgilenene kadar. Oldum olası matematikle ilgilenmek bana hep çok keyif verirdi. Bulmaca çözmeyi, mantık oyunları oynamayı çok severdim. Hatta bir şeyleri kategorilere ayırmak bile bana çok zevkli gelirdi. Mesela puzzle çözmeye başlamadan önce puzzle'ın tüm parçalarını kategorilere ayırırdım. Köşeler, kenarlar, renklerine göre orta parçalar olarak. Şimdi veriyle ilgilenirken sanki içimden küçük Gizem çıkıyor ve o yönetiyor her şeyi. Küçükken puzzle çözmekten nasıl zevk alıyorsam şimdi veriyle ilgilenmekten de aynı şekilde zevk alıyorum. Yani kısacası ben bölüme değil, sadece önceden ilgilendiğim alanlara uygun değilmişim. Artık gerçekten ilgilendiğim alanı buldum ve buna sıkıca sarılmak, bu alanda ilerlemek istiyorum. Kendimi geliştirirken de Yapay Zeka ve Teknoloji Akademisi'nin bünyesinde alacağım eğitimlerle kendimi geliştirmeyi, projelerle buna katkı sağlamayı, yani sizin sayenizde kendime bir yol çizebilmeyi istiyorum. Umarım bu eğitimlerde sizinle beraber olabilme fırsatını yakalarım. Teşekkür ederim.